Dizide set çekimlerinin başlamasına artık az bir zaman kaldı. Ağustos'un başlarına doğru oyuncular tekrardan bir araya gelip çekimlere başlayacaklar diye düşünüyorum. Geçtiğimiz sezonda Ağustos'un üçüncü haftasında dizi hakkında bilgiler yayınlanmaya başlamıştı. Bu sezonda aynı şekilde olacağını düşünüyorum. Bir takım söylentilere göre ikinci sezon sonra Abidin'in diziden ayrılacağı iddiaları konuşuluyordu. Ben bu iddiaların yalan olduğunu düşünüyorum. Oyuncu değer verilen bir oyuncu olduğu için diziden ayrılacağını düşünmüyorum. Umarım Abidin karakterini canlandıran bu oyuncu bizleri şaşırtarak diziye veda etmez. Bu sezon diziye hangi oyuncuların dahil olacağı henüz belli değil. Yeni sezonda izleyicileri etkileyecek birçok konu ön planda olacak. Bu da ikinci sezonda kaybedilen izleyici kitlesini tekrardan diziye izlemeye teşvik edecektir. Artık sürekli aynı konular üzerinde yoğunlaşılması yerine farklı sahnelerle dizi bizi şaşırtması gerekiyor. Seyran er ya da geç hastalığını atlatacaktır. Bu süre içerisinde Ferit'in her zamanki gibi yıpranacağını düşünüyorum. Geçen sezonda Ferit artık kendi başının çaresine bakmak için yeni işlere adım atmaya başlamıştı. Bu sezonda bu işlerin devamını getirerek kendisi için çabalayacak. Ben bu sezonda Ferit'in bir şirkette önemli bir rolde olacağını düşünüyorum. Zamanlar ilerledikçe Ferit bu şirketin başına geçecektir bence. Tıpkı dedesinin gençliğindeki gibi hareket etmesi Halis'i de memnun edecektir. Seyran iyileştikten sonra Ferit ile birlikte çalışmaya başlayacak ve kendi işlerinde güzel mevkilere ulaşacaklardır. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.